Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hava ve su deneyini göstereceğim. Malzemeler: bir tane pipet, bir tane su dolu, bir tane şişe, bir tane de biraz su dolu, bir tane kap.
Bu deney neyi sağlıyordu?
Bir de bu deney akciğerimizdeki havanın ne kadar olduğunu gösteriyor.
Nasıl oluyor? Bir göster bakalım o zaman. Ben merak ettim.
Nasıl oluyor gösteririm. Merak ediyor musunuz?
Evet.
Düzeltebilir misin?
Sen koy bunun üstüne. Birazcık batabilir. Bir büyüğünüzden yardım alın, değil mi oğlum?
Biraz da batabilir. Ya büyük bir havlu çok büyük bir havlu kullanın ya da bir büyüğünüzden yardım alın.
Sen tut şimdi bunu bu tarafa doğru çevir. Heh. Bunun nasıl olacağını görsünler.
Böyle bir şey oluyor işte arkadaşlar.
Evet.
Babacığım ben yüzünü göstermeden gösterdim.
Bekle. Evet. Tamam. Tamam, nefesim bittiyse. Tamam. Nefesimiz bitti bu kadar değil mi? Akciğerimizde bu kadar hava var demek ki. O hava buraya geldi.
Yok.
Devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet. Yukarıda dolan ne peki oğlum? Bu su neden aşağıya geldi?
Hava.
Hava. Neredeki hava bu?
Ne?
Neredeki hava buraya geldi?
Benim
Akciğerindeki hava değil mi oğlum?
babacığım bir kaldı.
Şimdi diğer bir de yukarıdan aşağı doğru hava,
Bir de yukarıdan aşağı doğru değişikliğini değişik bir şey göstereceğim.
yukarıdan aşağı doğru nasıl akıyor şey bir gösterelim bakalım. Kendine doğru çekiyorsun azıcık ağzına. Evet. Aşağı çekiyorsun. Evet. O zaman bir daha deneyelim. Şimdi bunu bırakıyoruz.
Niye?
Bu şekilde. Buradan eğilip eğiliyorsun ama. Evet. Şişeyi hemen koy da dökülmesin. Tamam. Çek kendine doğru. Evet. He, evet bak.
O şeyden bir daha çekelim. Tamam. Bu şekilde. Bu mesafeden kendi kendine dökülüyor. Neden dökülüyor bu peki buradan buraya?
Çünkü yükseklik kayada aynı olmadığı için.
Bunun yüksekliğiyle bunun yüksekliği daha yüksek, farklı. Yukarıdan aşağı doğru su dökülüyor yani, değil mi oğlum? Değil mi oğlum?
Evet.
O zaman bu deneyimiz de şimdi dolsun mu bu da?
Aslan.
Sen burayı tut. Evet.
Sen bunu tut o zaman.
Hı hı. O yukarı çıkarsa da olmaz o. Dikkat et de. Evet. Evet öyle. Bence şimdilik yeter, arkadaşlarımız görmüş oldu. Bu deney tamam.
Görmüş oldunuz.
Görmüş. Evet, bir saniye geliyoruz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Neyi unutmayalım?
Abone olmayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ne?
Evet, bir daha alalım. Neyi unutmayalım?
Abone olmayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve görüşürüz.